Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barbie videosu çekeceğiz. Haydi o zaman başlayalım. Kızım, kızım. Efendim anneciğim. Kızım, bana bir bardak su getirir misin? Tabii anneciğim. Al anneciğim, getirdim. Teşekkürler kızım. Başucuma koyabilir misin? Tabii anneciğim. Anne, bu arada sabah oldu. Ben de okula gitmem lazım. Beni okula götürür müsün? Kızım tabii. Ben birazdan kalkıyorum. Sen okul çantanı falan hazırla, ben geliyorum. Tamam anneciğim. Ben de kalkayım bari. Ay sabah olmuş, ne çabuk. Kankam da burada uyumuş. Şuradan biraz su içeyim. Şuradan geçeyim de giyineyim bari gardolaptan. Ay, bugün ne giysem acaba? Kızım da hep buraları dağıtmış. Hava da sıcak. Acaba bunları mı giysem? Şuralara bak ya, ne kadar da dağıtmış şu ne kadar da dağıtmış şu Jane Su. O kadar dağıtmış ki ben bile toplamaktan zorlanıyorum. Neyse bari giyineyim.
Ne hoş ya. Acemi eğitimindeki yoldaşlara benzemedik mi?
Acemi eğitimi mi?
Ordudaki yarışta
Size katılabilir miyim?
Kanka, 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 kanka bakma çıplığım. Ay tamam. Çocuklar uyandı mı? Benim uyandı da ben seninkini bilmiyorum kanka. İyi peki, ben gidip bir benimkini uyandırıp geleyim.
Orduya adamış başçavuş olabilirsin.
Teşekkür ederim.
Vay be. Böyle epey sıkı bir takım.
Bu adam kendi çıkarı için hakkının
Ay, şu kıyafeti de bari kirliye atayım.
boyundan büyük bir işe kalkışıp patronunu cebinden aşırdı.